Kashmiris.
Neredeyse 1 milyondan fazla Hint işgal kuvveti bu bölgededir.
Kashmir, Indian illegally occupied Jammu and Kashmir is probably the world's most militarized place at present.
Bu güçler her türden insan hakları ihlallerini Keşmirlilere karşı devamlı olarak gerçekleştirmektedir.
Almost a million Indian occupation soldiers are in the
Hindistan aynı zamanda buradaki zulmünü iki katına çıkarmıştır.
Cammu Keşmir'deki tabloyu bu sözlerle özetledi. Çözümün Keşmir halkına verilen sözlerin tutulmasından geçtiğini vurguladı.
India has in fact since 1947 been using all manner of force and fraud against the people of Kashmir, because it appears in hindsight that its intention was never to grant
Hindistan aslında 1947'den beri Keşmir halkına karşı elindeki bütün güç yollarını kullanmaktadır. Çünkü yıllar boyunca onların amacı Keşmirlilere kendi kaderlerini belirleme haklarını vermek değil.
Her yıl 5 Şubat Hindistan'ın hak ihlallerine dikkat çekmek amacıyla Keşmir Dayanışma Günü olarak kutlanıyor.
2020'de de devam ettirdi mi? Bunun bir çaresi olur mu?
Kutlamalar kapsamında Pakistan Ankara Büyükelçisi Muhammad Syrus Sajjad Qazi, Ulusal
India has in fact since
Hindistan aslında 1947'den bu çoğuna üyedir ve bu gruplar da Afganistan'daki durumla ilgilenmek tartışmıştır mesela.
Kanal'a özel açıklamalar yaptı. Cammu Keşmir'deki insan hakları ihlallerinin her geçen gün arttığını ifade eden Qazi, krizin Hindistan'ın uzlaşmaz tavrı yüzünden devam ettiğini söyledi.
O halde ilk olarak Keşmir'deki Keşmirlilerin yaşamlarını daha kolay haline getirmenin yollarını tartışmalıyız.
the media is flooded with various aspects, various series solution for human rights, making the life of the Kashmiris easier, somewhat more livable.
Bu konuları ele almalıyız. Ve tabii ki çözüm adil ve tarafsız bir plebisitin yapılmasını yaratacak olan şartları ortaya çıkaracak olan bir tutumdan geçmektedir. Bu plebisit Birleşmiş Milletler tarafından yürütülmelidir ve Keşmirlilerin isteklerine, onların kendi kaderlerini belirleme haklarını almalarına uygun olmalıdır.
A decrease in the force that is being employed against the Kashmiris by the Indian occupation authorities. Then, of course, the solution lies in creating a situation that is conducive to conducting a free, fair, impartial
Yani burada çok dürüst olmam gerekirse bu çözüm çok da komplike, çok da karmaşık bir çözüm değildir. Yapılabilir bir çözümdür.
Türkiye'nin sorunun çözümü noktasında önemli roller üstlendiğini belirten Büyükelçi Qazi, tüm dünyaya örnek bir tavır sergilendiğini ifade etti.
both India and Pakistan, for a solution to this.
Bu problemi çözmek için elinden gelen her şeyi yapmıştır. İsterdim ki Türkiye gibi bu diplomatik olgunluğu gösterebilecek daha fazla ülke bulunsaydı.
I wish there were more countries who had this diplomatic maturity to take this position, and if they did, probably the situation in Jammu and Kashmir would not be so bad.
Ve Türkiye'nin aldığı konumu alacak birçok ülke olsaydı ümit ederdim. Ve diğer ülkeler Türkiye gibi bu konumu alsalardı şu anda Cammu ve Keşmir'deki durum bu kadar kötü olmazdı.
So we are very grateful to Turkey for this principled position.
Türkiye ile savunma sanayi alanında önemli işbirlikleri yaptıklarını anlatan Qazi, Atak helikopterlerinin kendi ihtiyaçlarına çok uygun olduğunu kaydetti.
Biz bu helikopterleri sevdik.
From Turkey, we will buy helicopters from Turkey.
Bu helikopterler bizim operasyonel ihtiyaçlarımıza uymaktadır.
We like them, they meet our operational requirements, and we are looking at, in fact, not just the helicopters.
Ve biz Türkiye'nin sadece helikopterleriyle ilgilenmiyoruz.